Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 6. sınıflar, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İngilizce dersinin birinci dönem birinci örnek yazılı sorularını göreceğiz. Arkadaşlar İngilizce, matematik, fen bilgisi, sosyal bilgiler, Türkçe ve hatta din kültürü dersinin toplam 6 temel dersin olduğu yazılı hazırlık kitapçıklarımız çıktı. Videonun altındaki linkten sevgili arkadaşlar dilerseniz sipariş sayfasına ulaşabilir. Birinci dönem birinci örnek yazılı sorularını içeren kitapçıklarımızı temin edebilirsiniz. Hatta temin edenler var ise onlar için diyoruz ki haydi bakalım kitapçıklar açılsın, kağıt kalemler hazırlansın, not alarak sıkı bir şekilde çalışmaya başlayacağımız İngilizce yazılı sorularını görelim. İnşallah herkes İngilizce sınavından 100 alır. Haydi bakalım. First question, let's look at underline the correct word. Yani diyor ki doğru kelimelerin altlarını çizin. Underline, altına bir çizgi çekin anlamına geliyor. Altını çizin. Toplamda 14 tam puanlık soru. Let's start. Ayla get or gets up early every day. Evet, burada simple present tense'e kurulmuş bir cümle görüyoruz. Öznemiz burada she. Ve cümlemiz olumlu. Nereden anlıyoruz? Don't ya da doesn't görmedik. Dolayısıyla fiilimize s takısı gelecek. Evet. Ayla gets up early every day. She washes or wash her face. Evet, yüzünü yıkar. Ayla her sabah erken kalkar. O yüzünü yıkar. O zaman ne demiştik? S takısı gelecek demiştik. Washes. Devam ediyoruz. And gets or get dressed. Üstünü giyer. Tabii ki de söz konusu Ayla olduğu için, tekil özne olduğu için fiil S takısı aldı, değil mi? Çünkü simple present tense'te olumlu cümlelerde özne he ya da she ya da it ya da bunlardan karşılık gelen herhangi bir tekil özne ise my father, my mother, my teacher şeklinde herhangi bir tekil özneden bahsediyorsak, yani Türkçe o olarak gösterebileceğimiz öznelerden bahsediyorsak, o zaman fiilimiz yapısına göre bazen S, bazen ES, bazen de IES takısı alabilir. İşte burada gördüğümüz örnek tamamen bu kural üzere hazırlanmıştır. Afterwards, daha sonra she has or have a breakfast at home. Evde kahvaltı yapar. Şimdi bazı regular yani düzenli dediğimiz fiiller bu şekilde takılar alabiliyorlar. Bir de sevgili arkadaşlar irregular dediğimiz yani düzensiz, değişken fiiller ki bunlardan bir tanesi have. İşte bunlar da ne yapıyorlar arkadaşlar? Değişiyorlar. Gördüğünüz gibi she has şeklinde oluyor.
She has a breakfast at home. Evde kahvaltı yapar. She eat or eats healthy foods every time. Her zaman çok sağlıklı yiyecekler yer. She don't ya da doesn't eat junk food. Evet, olumsuz cümleleri eğer I, you, we, they öznesi söz konusu ise do not'la yani don't ile, eğer olumsuz cümle he, she, it özneleri söz konusu ise does not yani doesn't ile kurulur. Bu durumda she doesn't eat junk food. She gets or get on the bus at 7:50 değil mi arkadaşlar? Ne yapacak? Sabah saat 7'yi 50 geçe. Sabah olduğunu nereden anlıyoruz? AM öğleden önce, eğer öğleden sonra olursa evet, hepinizin bildiği gibi PM olacak. O zaman she gets on the bus diyeceğiz. Her classes, onun dersleri, start at 8:30 a.m. Bakın burada dikkat edin. Starts yazmadı. Neden? Çünkü her classes onun dersleri yani çoğul. They öznesine karşılık geliyor. Dolayısıyla fiilde bir takı görmedik. After the classes, derslerden sonra she has lunch. Bakınız yine kurala uydu. In the cafeteria, kafeteryada öğlen yemeği yer. And she comes back home. Yine bakın S takısına dikkat edelim. Eve geri döner at 3 p.m. Öğleden sonra saat 3'te. Müthiş bir şekilde tam tamına 14 puanımızı topladık o halde. Let's continue with the second question. Match the questions with the answers. Yani soruları cevaplarıyla eşleştirin diyor. Tam tamına 15 points değil mi arkadaşlar? Burada puan yazmışız ama points de diyebiliriz. 15 puanlık soru. First one, how many bikes are there? Kaç tane bisiklet var? What does she drink at breakfast? O kahvaltıda ne içer? Do you play football? Sen futbol oynar mısın? What do you do before exam? Sınavdan önce ne yaparsın? What time does he go to school? Saat kaçta okula gider? Kimden bahsediyoruz? He tekil öznesinden. Let's look at the answers. I study and repeat topics. Ben çalışırım ve başlıkları tekrar ederim. Yanıt çıktı değil mi? Kime? Hemen bakıyoruz. What do you do before exam? Sınavdan önce ne yaparsın? Çalışırım ve başlıkları tekrar ederim. Repeat tekrar etmek. O yüzden biri D ile eşleştireceğiz. Sevgili arkadaşlar, let's ask a question. Size bir soru soralım. What do you do before exam? Sizler sınavlardan önce ne yaparsınız? Haydi bakalım. Write in comments. Yorumlarda bizlere yazın arkadaşlar. Bakalım sınavlardan önce sizler neler yapıyorsunuz?
Okay, let's continue. He goes to school at 8. Evet, saat 8'de okula gidiyormuş. Zaman verdiği için zaman soracağız. What time does he go to school? Saat kaçta okula gider diyerek tamamladık. Let's continue. 7 bikes, 7 bisiklet. So the question is, how many bikes are there? Kaç tane bisiklet var? 7 tane bisiklet var. No, I don't. Do you play football? No, I don't. Kalıptan anlıyorum. Neden does değil öğretmenim? Zaten she'yi sordu. You diye sorduğu için I öznesini yanıt olarak aldım. Do you play football? No, I don't diyerek tamamladım. Milk and orange juice, yani süt ve portakal suyu. Evet, içecekleri yanıt verdim. İngilizce bunlar beverages olarak adlandırılıyor. 5 numaralı yanıt B sorusunun yanıtıdır diyerek de 15 tam puan daha topladık sevgili arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden 3. soruyla devam ediyoruz. What time is it? Saat kaç? Totally 15 points. Let's look at the first one. What time is it? Saat kaç? What is the time da olabilirdi bu arada soru. Hemen onu da söyleyelim. Yani sorunun aslında saati sorabilmesi iki farklı seçenekle mümkün. Saat 2'ye 10 var. İsterseniz 1'e 50 geçiyor diyebilirsiniz. For example, it is 1:50 p.m. 1:50 p.m. diyebilirsiniz. Belki öğleden sonra. Ya da sabahsa AM diyebilirsiniz. Ama eğer bunu sözel olarak 2'ye 10 kala şeklinde ifade edeceksek it's 10 to 2 şeklinde. To kalayı ifade ediyor. Önce dakika, sonra saat diyoruz arkadaşlar. Saat 2'ye 10 var. Harika. Hemen B seçeneğiyle devam edelim o zaman. What time is it or what is the time? It is, hemen bakalım. 7:15 değil mi arkadaşlar? 7:15 AM ya da PM öğleden önce ya da sonra olabilir. So let's write it. It's quarter past. Saat çeyrek geçiyor. Kaçı? 7. Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Past geçe, quarter çeyrek, yani bir saatin dörtte biri. 15 dakikaya karşılık geliyor. For last one, what time is it? As you see, it is 9:30 değil mi? 9:30 saat. Eğer biz bunu sözel olarak ifade etmek istersek it's half past 9 şeklinde ifade edebiliriz. Saat 9'u yarım yani buçuk geçiyor şeklinde. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin arkadaşlar.
Let's continue with the fourth question. In here, let's read it. Write the correct words under the correct picture. Evet, ne diyor? Doğru kelimeleri doğru resimlerin altlarına yazınız. Eşleştirme sorusu yani, anladığınız üzere. Okay, it's totally 10 points. 10 points. Let's start with the first one. Let's look at the keywords. Hatta anahtar kelimelere bakalım şimdi. Fish, balık, pancake, anladığınız üzere kek ya da pankek şeklinde üst üste konulan tatlı olabilir. Orange juice, portakal suyu. Egg, yumurta. And soup, çorba. Okay, let's start the first one. This is egg, as you see. Hadi bakalım soralım. Do you like? Do you like egg? Yumurta sever misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazalım. Okay, the second one is soup. The third one is pancake. And the other one is orange juice. And the last one is fish. Okay, which is your favorite? Bir soru daha soralım. Which is your favorite? Hangisi sizin en sevdiğiniz yiyecek burada? Haydi bakalım bizlere yorumlarda yazın sevgili öğrenciler. Şöyle biraz İngilizce sohbet edelim. Dilimizi biraz daha geliştirelim, değil mi? Hemen diğer soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Beşinci soru diyor ki complete the sentences with the words in the box. Kutudaki kelimelerle cümleleri tamamlayın. It's totally 10 points. Look at the keywords. Haydi bakalım anahtar kelimelere bakalım şimdi. In, on, tomorrow, at, next şeklinde devam ediyor. Şimdi bazıları tabii bunları prepositions olarak düşünürseniz içinde, üzerinde gibi düşünebilirsiniz ama tarih belirten sözcükler de olabilir bunlar. Yarın var çünkü burada, gelecek var. Ve saatlerden önce kullandığımız at var. So let's start with the first one. He's going to the library. O kütüphaneye gidiyor. Ne zaman gidiyor kütüphaneye? Saat vermiş bize arkadaşlar. Bakın burada saat verdi. At 10 o'clock demem o zaman gerekiyor. Neden? Çünkü saatlerden önce at kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Bunu kullandım. Hemen ikincisiyle devam ediyorum. What are you doing blah blah the evening? What are you doing the evening? Evening. On the evening mi? In the evening mi? At the evening mi dersek hepiniz bunun in the evening olduğunu biliyorsunuz değil mi? In the evening, in the afternoon. Dolayısıyla gün içerisindeki zaman aralıklarında in the morning, in the evening, in the afternoon şeklinde onlarda da in kullandığımızı görmüş oluyoruz. İsterseniz yazalım. In the morning, Ya da in the afternoon. Okay, let's continue with the third one. My parents are going to Ankara. Evet, benim ailem Ankara'ya gidecek. Burada hiçbir şey gelmemiş. Dolayısıyla burada bir neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Time expression'a ihtiyacımız var. Yani bir zaman açıklayıcısı, zaman bilgisi lazım bize. O zaman yarın Ankara'ya gidecekler şeklinde tomorrow dedik ve tamamladık. Is there an exam blah blah December 2nd? Şimdi bakın burada October, November, December. December Aralık değil mi? Aralığın ikisi. Aralığın ikisinde bir sınav var mı diye soruyor. Yani kesin bir tarih var. Kesin bir tarih söz konusu olduğu zaman sevgili arkadaşlar biz orada on kullanıyoruz. Ve son olarak Ali is starting school. Ali okula başlayacak. Ne zaman? November, Kasım'da. Hangi Kasım'da? İsterseniz gelecek Kasım'da diyebilirsiniz. Ya da bu Kasım'da başlayacaksa in November'da diyebilirsiniz arkadaşlar, Kasım ayında. Dolayısıyla her ikisi de doğru olur. İkisinden birini tercih etmemizde hiçbir sakınca yok. Okay. Let's continue with the sixth question. In this, it's about weather conditions. Evet, hava durumları hakkında bir soru geldi şimdi karşımıza. Let's look at the keywords. It's totally 8 points. Evet, toplamda 8 tam puanlık sorunun anahtar kelimeleri rainy, snowy, windy, sunny. Bu kez anlamlarını vermeyeceğim. Doğrudan zaten resimlerle eşleştireceğiz. For the first one, as you see, it is windy. Yani rüzgarlı. The second one, sun smiles. So it is sunny. Güneş gülümsüyor değil mi arkadaşlar? And in third one, as you see, it is raining. So it's rainy. And the last one, it is snowy because there is snow. Okay. Haydi bakalım. 7. soruyla devam edelim kaldığımız yerden. It's totally 10 points and the question asks, choose the correct alternatives. Evet, doğru alternatifleri, doğru seçenekleri seçmemizi istiyor. He never, asla. Şimdi yapıca olumsuz yapmaz bu. Anlamı olumsuz yapar. Dolayısıyla yine öznemiz he olduğu için fiilde s takısına dikkat edeceğiz. He never eats or is eating. Arkadaşlar, is eating continuous tense. Dolayısıyla never diyorsa asla, yani bir genelleme yapıyordur. Simple present tense cümle kurmamız gerekiyor. He never eats mushrooms. Asla mantar yemez şeklinde kullanacağız.
Eğer şimdi yemiyor deseydi is eating ya da yiyor şeklinde deseydi is eating kullanacaktık. Çünkü am is are ve ing formumuz continuous tense'te. Şimdiki zamanda kullanılan bir kalıp. My mother talks or is talking to my father now. İşte tam da burada gördüğünüz gibi. Şimdi benim annem babamla konuşuyor demek istiyorum. Talks dersem her zaman konuşur. Ya buradaki gibi ne yapmalıyım arkadaşlar? Zaman zarflarından kullanmam lazım. Ne adverbs of frequency dediğimiz always, often, never, sometimes gibi bir kelime kullanmam lazımdı. Ya da cümle sonunda every gibi bir genelleme kullanmam lazımdı. Ama burada şimdi dediği için doğrudan am is are ve ing kullanabiliyorum. It generally, bakın generally demiş yine, yani genellikle diyor. Dolayısıyla yine burada bir genelleme söz konusu, sık sık olan bir durum. Nisan ayında sık sık yağmur yağar, genellikle yağar. I'm working or I work right now. Tam da şimdi, şu anda. Dolayısıyla zamanı yine belirli bir anda kısıtladım. O zaman am is are ve ing dediğim continuous tense'i kullanmak zorunda kaldım. I often dedi, sık sık dedi burada da. Onlar sık sık, they often, sorry. They often go or they often are going. Tabii ki de they often go to the cinema olacak arkadaşlar. Çünkü sık sık sinemaya gittiklerini söylemek simple present tense'te yaptığımız bir rutin, sık sürekli olarak tekrar eden bir davranış olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yavaş yavaş yazılı hazırlık sınavımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sizler de mutlaka bu videoyu dinledikten sonra 6. sınıf 1. dönem 1. örnek yazılı soruları ile ilgili daha önce de kanalımızda hazırlanmış olan videoları dinlemeyi unutmayın. Neden öğretmenim? Müfredat aynı. Evet, kesinlikle öyle. Ancak sizler ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi pekiştirirsiniz konuları. Dolayısıyla çok fazla soru demek özellikle İngilizce için çok fazla kelime bilgisi demek. Konuyu tekrar etmek demek. Ne demiştik? I study and repeat topics. For repeating, look at the videos. Okay? Okay. Evet, tekrar etmek için daha önceki videolara bir göz atmayı unutmayın. Okay. Eight question. Match the activities with the pictures. Evet, aktiviteleri resimlerle eşleştirin dedi. It's totally 10 points here. Look at the keywords. Do homework, ödev yapmak, brush teeth ya da söylemeyelim, doğrudan eşleştirelim. Go to school, get up and have dinner. For first one, as you see, she gets up. Evet, ne yaptı arkadaşlar? Uyandı, kalktı yataktan. The second one, as you see, he has lunch here or has dinner here. Evet, ne yapıyor arkadaşlar? Akşam yemeği yiyor. He yaptığımda onun has olarak söylememe dikkat edin. Kuralı size tekrar tekrar hatırlatıyorum. Videonun başından sonuna konuyu toparlıyoruz esasında. She does homework here. Evet, hemen üçüncüsünde ödevini yaptığını görmüş olduk. And for D, he brushes his teeth.
For E, you see, she goes to school. Evet. Okay, the last question for today. Write the time with the numbers. Zamanı numaralar kullanarak, rakamlar kullanarak yazın diyor. Totally 8 points. For the first one, it's 5 past 4. Saat 4'ü 5 geçiyor. Yani diyebilirsiniz ki arkadaşlar 4.05 değil mi? 4.05 diyebilirsiniz. Ya da mesela şey de diyebilirsiniz, hani 16.05 de olabiliyor. Bazen kol saatlerinde öyle de görünebiliyor öğleden sonrası için. Ama bunu anlayabilmek için isterseniz öğleden sonraya AM ya da PM kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. It's quarter to 11. Saat 11'e çeyrek var. Bu yüzden saat 10'u 45 geçiyor. Yine dediğim gibi AM ya da PM olabilir. It's half past one. Saat 1.30. Dolayısıyla 1:30. It's quarter past nine. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Dolayısıyla it is 9:15. Neydi sorusu hatırlayalım. What time is it? Ya da what is the time? Okay. Sizlere soralım. Şu anda bizi izlerken saat kaç arkadaşlar? Saat kaçta bizi izliyorsunuz? What time is it when you are watching this video? Evet, sizler bu videoyu izlerken saatin kaç olduğunu bizlere yorumlarda yazarsınız diyorum. Şimdiden herkese sınavlarında başarılar diliyorum. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.